Bugün Civan'la hayat bilgisi çekiyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve zil tuşunu da açın.
Arkadaşlar.
E, tüm videolarımızdan bildiğim her video yayınladığımızda bildiğim gibi hemen videomuzu çekiyoruz.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ah, şimdi ah, Aren, Aren bir şey diyeceğim.
Çekeceğimiz hayat bilgisi çekeceğiz. Civan bir şey diyecekmiş. Kameraya gel bari ya.
Ar Aren şimdi sen tut benim şuradan bir iki dakika atlayışımı göstersen olur mu? Hadi bana doğru. Döndür şimdilik. Arkadaşlar. Hayat bilgisinden bir tanesi. İşte muhteşem Civan geliyor.
Evet arkadaşlar gördünüz. Ben orada ayakkabı.
Danananan. Danananan.
Arkadaşlar şimdi ben atlıyorum hazırsanız. Civan çak bana.
Kameraman. Sa selamünaleyküm. <laughs> Allah! Örtüyü bırak. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar.
Bu kadar olmasın arkadaşlar. Bu kadar değil. Şaka yapıyor Civan.
Nasılsınız hanımefendi?
Bay bay. Merhaba.
<laughs>
Bye.
Aren tamam ah tamam çek.